Bel fıtığın aslında ilk ve en önemli belirtisi bel ağrısıdır. Her bel ağrısında bel fıtığı diye tanımlamamak lazım ama bel ağrısı ile başlar. Daha sonra yırtığın yapısına göre özellikle bu içindeki kıvamın kanal içine akması ve sinire bası yapmasıyla hangi seviyedeyse ve o seviyeden bacağımıza doğru hangi sinir çıkıyor ise o sinirin dağılım bölgesinde bir bacak ağrısı hissederiz. Yırtığa bağlı bel ağrısı aslında bacağa yansıyabilir. Yani bacağa özellikle de dize kadar olan yerdeki ağrılarda, bacak ağrısında illaki sinirde bir bası var anlamına gelmeyebilir. Bu hala daha bir yırtıktır. Ama ayak bileğine kadar uzanan bacak ağrısı var ise o zaman artık yırtık ciddi bir yırtık olmuş ve o kabarıklık ki kabarıklık hala da kıkırdakla kaplanabilir veya artık kıkırdağı yırtmış, içindeki bütün kıvamı kusmuş olabilir kanal içine. Bunların yaptığı bası ve bunların yarattığı inflamasyon dediğimiz iritasyon nedeniyle o sinir onu, oradaki şeyi algılar ve bütün bacak boyunda yayılır. Aslında siyatalji denilen şey de budur. Yani bütün bacağa olan ağrıdır. Daha ileri dönemde ise sinir artık ciddi anlamda yaralanmışsa veya buradaki o kimyasal reaksiyondan etkilenmişse o zaman artık yavaş yavaş duyu kaybı, hissizlik ve de özellikle parmak ucunda topukta yürüyememe gibi kuvvet kaybı başlar. Daha ileri safhada özellikle bacak arasında, cinsel organlarımızda uyuşma gibi bulgular verebilir.